Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. 16 Şubat Cuma günü gelecek olan ürünlerin bir kısmı bizim BİM markete geldi. Ben de sizler için çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım gelecek olan ürünlere erkenden bakmaya başlayalım. Bakın şöyle Bram markasının şöyle filtre kahve makinesi var. Hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere. Şöyle bir filtre kahve makinesi. Fiyatı ise 1800 lira. Range markasının şöyle çay makinesi, hemen üst kısmı cam, alt kısmı ise plastikten oluşuyor. Fiyatı ise 900 lira. Burada ise Punto markasının bakın standlı servis seti var. Hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere, böyle standlı bir servis seti olarak geçiyor. Şöyle bakalım hemen. Punto markasının fiyatı ise 149 lira. Şöyle bir ürün. Şu şekilde. Dedim 149 liralık bir fiyatı var. Hemen bir diğer ürünlere de bakalım sizlerle. Şöyle bunu yerine koyalım. Diğer ürünlere de bakalım. Bir diğer ürün ise bakın şöyle Abdullah Efendi'nin sütlü Türk kahve makinesi. Bunun da fiyatı ise 1299 lira arkadaşlar şöyle. Hemen burada ise bakın şöyle Naturalan markasının akasya iki katlı kurabiyeliğinden var. Şöyle göstereyim hemen. Bu da bu şekilde bir ürün. Fiyatı 249 lira. Hemen burada ise şöyle Kumtel'in şu şekilde duvara monte elektrikli ısıtıcısından var. Şöyle bir ürün 1800 lira. Tuvalet fırça çeşitleri var. Fiyatı 26 lira 50 kuruş. Burada ise desenli metal kutu. Şöyle. Fiyatı ise 46 lira 50 kuruş. 15 bölmeli organizer var. 36 lira 50 kuruş bu da. Metal patates ve soğan kovası.
Fiyatı ise 109 lira. Burada yine patates, soğan saklama kabı var. Fiyatı ise 89 lira. Petek kurutmalıklardan var. 75 lira bunda fiyatı. Manuel su pompası. Şöyle. Bunda fiyatı 29 lira. Kum saati turşuluk zeytinliklerden var. Hemen göstereyim. Fiyatları 29 lira. Desenli çocuk çerezliklerinden var. Bunların da fiyatları ise 29 lira 50 kuruş. Hemen burada ise ayaklı su meşrubat sebili var. Şöyle bir ürün. Fiyatı ise 179 lira. Range markasının buharlı ütüsünden var. Hemen şuna da bakalım. Şöyle buharlı ütü. Fiyatı 599 lira arkadaşlar. Ve hemen burada ise su kabı da var tabii ki. Hemen şöyle bir göstereyim su kabını da. Su ölçeği. 599 liralık bir fiyatı var dediğim gibi. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Burada ise karma silikon ürünler var. Şöyle göstereyim bakın. Bunların da fiyatları ise 59 lira arkadaşlar şöyle. Gayet güzel. Fiyatı 59 lira. Sebze bıçağı 16 lira 50 kuruş. Farklı olan bir rengi daha var. 16 lira 50 kuruş bu da. Tek fiyat pastacılık ürünleri var. Hemen göstereyim. Bakın dörtlü bu şekilde erzak kürekleri 21 lira 50 kuruş. Bir de şöyle bıçak bileyici 129 lira. Tek fiyat çelik ürünler var. Bu da böyle Chef Pro markasının 16 santim çapında sahanı. Böyle kapaklı.
Fiyatı 229 lira arkadaşlar. Burada ise şöyle Bonala markasının 28 santim çapında böyle wok tavası var. Fiyatı ise 329 lira arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım buna da. Şöyle göstereyim sizlere. Böyle kırmızı renginde böyle metal kulplu şu şekilde bakın böyle bir wok tava. Fiyatı da 329 lira bir fiyatı var. Şöyle. Hemen bir diğer ürünlere de bakalım. Burada ise şöyle Chef markasının şu şekilde böyle kek kalıp çeşitleri var. Bunun da fiyatı ise 95 lira. Hemen burada ise bakın silikon airfry kabı var. Fiyatı ise 24 lira 50 kuruş. Bir de hemen şunu da göstereyim. Bakın böyle Kütahya'nın bu şekilde tekli tabaklarından var. Fiyatı ise 34 lira 50 kuruş. Hemen Ragle'nin su bardağı var. Bunlar da şu şekilde. Fiyatları ise 65 lira. Bunlar üçlü bir şekilde. Hemen burada daha farklı olanı var. Şöyle şunu da göstereyim. Bakın şöyle. Fiyatı ise 79 lira arkadaşlar. Gayet güzel bir ürün. Renkli kapaklı bardak kavanozlardan var. Bunun da fiyatı 47 lira 50 kuruş. Bu şekilde. Üçlü bir şekilde bu da. Ve hemen burada ise bakın şöyle Lav'ın kilitli saklama kapları. Şöyle. Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim 41 lira 50 kuruş. Bu 400 cc büyüklükte. 41 lira 50 kuruş arkadaşlar bu da. Bir de şöyle 375 cc büyüklükteki ise o da 39 lira 50 kuruş. Bir de şöyle 720 cc büyüklükteki ise o da 49 lira 50 kuruş. Şöyle. Dolu dolu böyle Lav'ın ürünleri var. Bilginiz olsun, şu şekilde de göstereyim sizlere. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise ikonik şu şekilde şişeler var. Bunlar 360 cc olarak geçiyor. Fiyatı ise 29 lira 50 kuruş. Bir de şöyle kavanozlar var. Lav'ın hemen şöyle göstereyim. Fiyatı 27 lira 50 kuruş. Bunlar da 1000 cc büyüklükte. 370 cc büyüklükteki olan ise 17 lira 50 kuruş. Bu şekilde böyle dolu dolu çok güzel ürün çeşitleri var. Hemen şurada ise bakın şunu da göstereyim sizlere. Bakın ölçü bardağı. Bu da 21 lira 50 kuruş.
Şuradaki ise şöyle Benante markasının şöyle portakal figürlü sıvı sabunluğundan var. Bu gayet güzel de görünüyor. Hemen şöyle çıkartıp yakından da göstermek istiyorum sizlere. Şöyle. Bunun fiyatı maalesef göremedim arkadaşlar. Şöyle portakal figürlü sıvı sabunluk. Bu şekilde bir ürün. Hemen şurada ise şöyle bir göstereyim. Bakın böyle kek kalıbı var. Bu da böyle fırın kabı olarak geçiyor. Seramik fırın kabı. Hemen şöyle bakalım buna da. Fiyat olarak şu an göremedim fiyatını arkadaşlar. Bu da böyle gayet güzel de bir ürün. Şu şekilde. Şöyle bir ürün. Fiyatını maalesef göremedim. Hemen burada ise bakın şöyle başucu bardağı var. Sürahi olarak geçiyor, 75 lira. Bir de şöyle kavanoz şekerlikten var. Benante markasının 259 lira. Ve şurada ise bakın şunu da göstereyim sizlere. Şöyle bir tabak. Bunun da fiyatı ise 69 lira arkadaşlar. Şöyle. Burada böyle sürgü kapaklı erzak kapları var. Bu böyle 5 litrelik. Şu şekilde de göstereyim. Fiyatı 72 lira 50 kuruş. 7,5 litrelik ise o da 89 lira. 10 litrelik ise o da 99 lira. Bakın burada ise desenli orta boy melamin tepsilerden var. Şöyle göstereyim. Şuradakiler. Fiyatları ise 49 lira 50 kuruş şöyle. Bu şekilde böyle ürünler. Ve hasır oval tabak da varmış. O da 36 lira 50 kuruş. Tabii ki o şu an yok, kalmadı. Yuvarlak emaye tepsiler var. Onlar da tabii ki şu an bitti. Onlar da yok. Onlar da 69 liraymış. Melamin desenli şekerlik var. Ekmeklik hemen şöyle bir göstereyim. Bu da böyle ekmeklik 42 lira 50 kuruş. Şöyle.
Canım, biz bundan bahsediyoruz.
Bir de şöyle şekerlik var. Melamin şekerlik. Şöyle. Fiyatı ise 69 lira arkadaşlar şöyle. 69 liralık bir fiyatı var bunun da. Hemen burada Paşabahçe'nin ikonik kaselerinden var. Göstereyim. 24 lira 50 kuruş bunlarda.
Bir de şöyle kutu var. Bakın şöyle 1,5 olarak geçiyor. 1,5 litrelik kutulardan. Fiyatları ise 23 lira 50 kuruş arkadaşlar bunlardan. Şöyle kutular. 23 lira 50 kuruş bunlardan. Büyük kutular da var tabii ki. Bakın. Şöyle büyük kutu. Bunların da fiyatlarını maalesef göremedim. Hemen Chefs markasının şöyle bir karnıyarık tenceresi. Gayet güzel de bir ürün. Şöyle. Şu şekilde. Fiyatı ise 319 lira. Burada ise Benante markasının kahvaltı seti 12 parçadan oluşuyor. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. 6 adet 21 santim küçük tabak, 1 adet 27 santim büyük tabak, 2 adet 11 santim sosluk ve 3 adet de şöyle 13 santim, 13,5 santim yuvarlak tabak ve seramikten üretilmiştir diyor. Hemen şöyle de göstereyim sizlere. Bakın çok güzel. Şu şekilde göstereyim hemen. Bu büyük tabak 27 santim olan. Şu da 21 santim 6 adet. O diğerinden bir tane var sadece. Şöyle bir çok da güzel tabak çeşitleri. Şu kahvaltı tabağı, kahvaltı seti. Hemen diğerlerine de bakalım. Bakın bir de şöyle göstereyim hemen sizlere. Bakın. Şöyle bir ikili bu şekilde kayık tabak var. Sosluk olarak da geçiyor. Bunlar böyle sosluk ikili gayet güzel ürünler. Bir de şöyle yuvarlak tabaklarda, bunlar da 3 adet tabii ki. Çok çok güzel. Böyle bir kahvaltı seti. Bu şekilde. Hemen şöyle bir göstereyim bunu tekrardan. Bu şekilde. Şunu da yerine koyalım. Şöyle diğer ürünlere de bakalım. Hemen burada ise bakın şöyle yuvarlak ve dikdörtgen tencereler diyor. Fiyatı ise 34 lira 50 kuruş bunun fiyatı. Şöyle Benante'nin porselen çay tabağı var. Hemen bunu da göstereyim sizlere.
Fiyatı ise hemen söyleyeyim sizlere de, şu an maalesef fiyatını göremedim. Sanırım fiyatı 79 liraydı. Şu an maalesef yok. Porselen, pardon, porselen çay tabağı 139 liraymış arkadaşlar fiyatı. Ve burada ise silikon kapak seti var. Fiyatı 69 lira. Bir de şöyle çok amaçlı mutfak makası 55 lira bunda fiyatı. Love'ın şöyle bir meşrubat bardağı var, 75 lira. Bunlar böyle üçlü bir şekilde 3 adet 75 lira bunun fiyatı. Bir de Defne kapaklı saklama kabı var. Love markasının. Şu şekilde. Bakın dikdörtgen olanı var. Dikdörtgen olanı 32 lira 50 kuruş. Diğeri ise 315 cc ise o da 27 lira 50 kuruş. Bakın şöyle de göstereyim sizlere bu şekilde. Hemen burada ise bakın turşuluklardan var. Zeytinlik turşuluk. Fiyatı ise 49 lira 50 kuruş arkadaşlar şöyle. Bir de şöyle turşuluklardan var. 42 lira 50 kuruş. Bunlar da zeytinlik. 1,5 litre, diğeri ise 2,5 litreydi. Ortadan açılan şu şekilde çöp kovası var. Hemen göstereyim. Fiyatı 27 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle terlik çeşitleri var. 49 lira 50 kuruş. Kadın terlikleri 44 lira 50 kuruş. Erkekler için ise 49 lira 50 kuruş. Bakın şöyle. Kadınlar için ise bakın şöyle 44 lira 50 kuruş bunlarda. Çok çok güzel böyle terlik çeşitleri var. Ben şöyle bir göstereyim bunu tekrardan. Şu şekilde böyle ürünler. Dediğim gibi 44 lira 50 kuruş kadınlar. Erkekler için ise o da 49 lira 50 kuruş bunlardan. Hemen burada ise şöyle baskılı minderlerden var. Şu şekilde. Bunların fiyatları 44 lira 50 kuruş. Bir de şöyle minderler 49 lira 50 kuruş bunlardan. Şöyle de göstereyim. Paspaslar var. 44 lira 50 kuruş bunlar. Şöyle göstereyim hemen. Bakın şöyle. Şu şekilde böyle paspaslar. 44 lira 50 kuruş bunlar dediğim gibi. Gayet de güzel böyle.
Şöyle dolu dolu ürünler var. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Bakın böyle battaniyeler var. Bu şekilde battaniye, tek kişilik battaniye olarak geçiyor. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere, fiyatını da söyleyeyim. Şunlar sanırım 149 lira. Versoft TV battaniyesi olarak geçiyor ama sanırım şu değil. Bunun fiyatı farklı. Hemen fiyatına bakalım. Çift kişilik battaniye, tek kişilik battaniye bunlar 189 liraymış. Bir de çift kişiliği ise 239 lira. Hemen şurada ise bakın şöyle göstereyim. Pijama takımı var şu şekilde. Bakın böyle pijama takımı 225 lira fiyatı. Hemen burada ise bakın yüz havlusu 54 lira 50 kuruş. Böyle farklı renkleri de var tabii ki bakın. Mor rengi. Şöyle pembe rengi. Hemen şöyle göstereyim hepsini. Gayet güzel. Fiyatları ise 54 lira 50 kuruş. Bunlar da 50'ye 70 olarak geçiyor. Bir de şöyle el havlusu var. Yine aynı desenlerde. Onların da fiyatları ise 24 lira 50 kuruş. 30'a 50 olarak geçiyor onlar da. Hemen şöyle tek kişilik nevresim seti var. Bakın göstereyim hemen. Fiyatı 329 lira. Şöyle nevresim seti. Bir de çift kişilik olanı var. Hemen onu da göstereyim. 419 lira bu da. Şöyle. Bu da bu şekilde bir ürün. 419 lira. Bunun böyle sadece nevresimi ve yastık kılıfları var 2 adet. 200'e 220 nevresi, 200'e 20 nevresimi, yastık kılıfı ise 50'ye 70. Çarşafı yok arkadaşlar. 419 lira. Hemen buradan da böyle çarşaf alıp takım yapabilirsiniz. Şu şekilde şöyle. Çift kişilik çarşaflar 249 lira. Tek kişilikler ise 99 lira arkadaşlar. Şöyle. Bakın şu şekilde böyle çarşaflar. Gayet güzel ürünler var. Hemen şurada ise şöyle göstereyim. Yastık kılıfları var. Bunlar da bu şekilde ikili yastık kılıflar 59 lira arkadaşlar. Bunlar da böyle farklı farklı renklerde. Bakın şöyle turuncusu, mavisi, moru, böyle çok güzel renk seçenekleri var. Şöyle. Şöyle yeşili de var tabii ki. Fiyatları 59 lira arkadaşlar. Şöyle Wellsoft battaniye ise 149 lira arkadaşlar. Şöyle.
Bu da bu şekilde. Bir de şöyle göstereyim sizlere. Akordeon mini organizer var. Midi var, mini var. Böyle göstereyim. 28 lira 50 kuruş. Mini olanı ise 26 lira 50 kuruş. Hemen şöyle maxiler var. Böyle daha büyükler olanı var. Bir de şöyle olanları var. Hurç var. 39 lira 50 kuruş. Bir de şöyle çantalı vakumlu hurçlar X large olarak geçiyor. Bunlar da fiyatları 95 lira. Şöyle set halinde var. Üçlü bir şekilde 115 lira bu şekilde. Arkadaşlar sizler için BİM'de olan aktüel ürünlerini çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.